Survivor All Star'ın yeni bölüm fragmanına, Furkan Kızılay'ın sakatlığı damgasını vuruyor. Boynundan sakatlandığı görülen Furkan Kızılay'ın, yarışmaya devam edip etmeyeceği merak konusu oldu. Survivor All Star'ın yeni bölüm fragmanına, Furkan Kızılay'ın sakatlığı damgasını vuruyor. Boynundan sakatlandığı görülen Furkan Kızılay'ın, yarışmaya devam edip etmeyeceği merak konusu oldu. Survivor iki bin yirmi iki All Star'da heyecan artmaya devam ediyor. Yeni bölüm fragmanı yayınlanan Survivor All Star'da korkutan anlar yaşanıyor. Dokunulmazlık oyununun oynandığı bölümde, Furkan Kızılay'ın boynunda geçirdiği sakatlık korkutuyor. Oyun sırasında Furkan Kızılay, kafa üstü düşüyor. Parkurda sakatlanan ve acı içerisinde yerde kalan Furkan'a, takım arkadaşları hemen yardıma koşuyor. Kızılay'a ilk müdahaleyi ise Survivor'un doktoru Serhat Ömercikoğlu yapıyor. Boynundan sakatlandığı görülen Kızılay, ambulansla hastaneye kaldırılıyor.